Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyorum. Hadi çıkalım bari. Tamam hadi çık. Ay. Tamam hadi çıkalım. Hı, tamam. Bunu taktım yanlışlıkla, neyse. Ay anahtarı unutuyorduk. Ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de kapatamamam yok mu? Hadi çıkalım. Evet geldik, hadi içeri girelim. Hadi. Babaanne. Aa yavrum hoş geldiniz. Hoş bulduk babaanne de hadi nerede kalacağımızı göster. Tamam hadi gelin bakın benimle. Bir dakika. Bir dakika ya sen de mi buradaydın? Evet, beğenemedin mi? Of. Boş ver kardeşim hadi. Zaten boş verdim abla. Bir de bunun laf dalaşına giremem. Tamam kardeşim hadi. Evet çocuklar burada kalacaksınız. Hadi eşyalarınızı yerleştirin. Diyorsun da babaanne burada eşyalarımızı yerleştirecek yer yok. Tamam çocuğum, valizlerinizde kalsın. Valizlerinizi düşkün yanına bir yere bırakın. Tamam babaanne teşekkürler, sen gidebilirsin. Tamam çocuklar. Evet. Of ya. Biz, biz üç gün bu, bu Zeynep'in neydi onun adı? Hmm. Bir dakika arkadaşlar, o küçük, hani şu küçük kuzenlerine e, isim düşünüyorum. Ben düşünüp geliyorum. Buldum arkadaşlar, Duru.
Evet. Hadi ne yapalım? Hmm, babaanneme dedemgilin yanına gidelim. Siz gidin, ben burada telefona bakacağım. Neden abi? Gel işte. Of kardeşim uzatma. Of tamam abi. Hı. Abla benim tabletimi almış mıydın? Evet bir bakalım kardeşim, hatırlamıyorum. Evet kardeşim bak almışım. O zaman ver oynayacağım. Al kardeşim. Hmm, hop kapattım. Ay ben de telefonumu alayım bari. Evet şimdi kapalı kalsın. Abla sen geliyor musun? Yok kardeşim ben de oturacağım. Arkadaşlar bunu oturdu sanki çünkü oturacak yer yok. Hatta şurada dur. Tamam abla gel kardeşimiz gidelim. Tamam. Büyük anne büyük baba nasılsınız? İyiyiz yavrum, siz nasılsınız? Biz de iyiyiz işte. Biz de işte. Bir konuşamıyorum ya. Biz de iyiyiz işte büyük baba, siz böyle geçinip gidiyoruz. İyi yavrum iyi. Siz neden geldiniz böyle durduk yere? Ee, babamla annem tatile çıkacaklarmış, o yüzden bizi de buraya yolladılar. Hmm, tamam. E Zeynep yavrum sen ne yapıyorsun? Gördüğün gibi dedi tabletimle uğraşıyorum. Bu ne şuraya? Kardeşim. Ama doğru söylemedim mi? Tabletle uğraştığımı görüyor. Tamam kardeşim. Ee, Duru sen ne? Dur yani arkadaşlar yanlış kişi yaptım. Alev ne yapıyorsun? Sana ne Duru? Gördüğün gibi telefonla uğraşıyorum. Ay tamam be bir şey demedik. Sus be. Tamam be bir şey demedik. Arkadaşlar kardeşim geldi o yüzden durdurdum. Uf sus be ben gidiyorum odama. Tamam yavrum. Ne zaman acıktım yemek bir şeyler hazırlar mısın? Tamam.
Ne yapıyorsunuz? Gördüğün gibi kardeşimle telefonumuza bakıyoruz. Evet kardeşim. Of abla ben bu duraya çok gıcık oluyorum ya. E, ne yapayım kardeşim, hepimiz gıcık oluyoruz. Evet ben de. Uy. Evet ben de. Evet kardeşim ben de gıcık oluyorum ama mecburuz. Üç gün boyunca katlanmak zorundayız. Of ya. Neyse e, ben bahçeye çıkıyorum biraz. Tamam kardeşim. Ben de geliyorum. Ben de. Tamam kardeşim, tabletini oraya bırak. Beni niye tek bırakıyorsunuz? Ben de geleyim o zaman. Hatta ben gelmeyeceğim ya. Hadi size eğlenceler. Teşekkürler. Nereye çocuklar? Bahçeye çıkıyoruz büyük baba. Geliyor musunuz? Evet ben geliyorum. Sana demedim geliyor musun diye. Yavrum lütfen o da gelsin. Hayır büyük baba ya. Her şey bunu sokuyor. Yavrum. Of tamam. Hı. O zaman ben yemeği hazırlayana kadar siz gelmiş olursunuz değil mi? Evet büyük anne gelmiş oluruz. Tamam hadi siz gidin. Ha ben buraya oturacağım. Tamam kardeşim otur. Ben de oturayım bari. Hmm. E, ne yapıyordunuz? Nerede kalıyorsunuz siz? E, nerede kalacağız? Annemin evinde kalıyoruz. Hı, ben ayrı eve çıktım bile. O da senin gerizekalılığın. Ne yapalım? Sensin be gerizekalı. Hop kızlar tamam ya. Ha, bu arada sensin o gerizekalı. Sen de mi? Evet ben de kardeşlerimi koruyorum. Ne yapacaksın? Bye ben gidiyorum. Tabii ki korktum. Sus be. Sen sus be, sen büyüğüm be. Susar mısın? Aman boş ver abi kardeşim ya. Beni koruduğun için teşekkürler abi. Bir şey değil kardeşim. Gel birazcık şuraları gezelim. Ben burada oturacağım. Ya bu buraya oturamıyorum ya. Neyse bakalım. Aa, oturuyorum şimdi. Gel kardeşim. Kardeşim elmayı yiyelim, yiyelim mi? Olur.
Hmm, bir tane bana, bir tane de... Yeşil mi, turuncu mu, kırmızı mı olsun? Hmm, kırmızı olsun. Tamam kardeşim. Al. Hmm, tadı çok güzelmiş. Evet çok güzel. Ben de ben sizin yaşlarınızdayken gelirdim buraya. Abi yaşımız aramızda sadece üç yaş var. E, büyüğüm zaten. Of abi bu konuyu tartışmayacağım seninle. Tamam mı? Tartışmadı zaten. Of abi. Ne çok elma ağacı var böyle. Evet. Ve kiraz ağacı, ağaçları da var arkada. Aa tavşan. Bu çok tatlı. Bu da öyle. Çok güzeller. Evet kardeşim, anladın ne benim tavşanı. Evet biliyorum abi, abi ya. Kimin olabilirdi başka? Of kardeşim tamam. Bak bunlar da tavuklar. Ay abi bilmiyordum söylemesen. Kardeşim. Tamam be. Burası neresi abi? Burada da bir işçi kalıyordu da. E, ev geri kovmuşlar galiba. Evet galiba. Balıklara baksana. <laughs> Balığa baksana. Yeter o. Bozulmuştur o kardeşim. Tamam abi. Aa, meyve suyu ve en sevdiğim atıştırmalıktan da var. Al kardeşim onu niye istersen. Nam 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 çok güzeldi. Tamam hadi gidelim kardeşim artık yeter. Tamam abi. Evet. Ne ben üstümü değiştirmeye gidiyorum. Tamam. Tamam kızım. Tamam. Ben oturayım bari buraya. Abla ne yaptın? Nasıl? Ne yapıyorsun yani? Hiç kardeşim gördüğün gibi telefonla uğraşıyorum. Kaç olacak bu sorduğun ya? Of abla tamam bir daha sormam. Hmm, ne giysem? Hmm, başka bir şey almamışım. O zaman bunu mu giysem? Bunu. Neyse hadi üstündeki kalsın aman ya. Geri değiştirmedim an babaanne üstümü. Tamam kızım gel ben de yemeği hazırladım otur gel. Tamam babaanne. Dur kalk oradan orada oturup yiyeceğim. Ya hayır bana ne? Kalk kalk oradan. Al of kalktım ya. Ben bahçeye çıkıyorum babaanne. Tamam kızım.
Aa, sen de mi buradaydın Zeynep? Evet buradaydım Duru. Ne oldu? Ay pardon arkadaşlar, yanlış ses yaptım. Evet buradaydım. Ne oldu Duru? Ya bir şey olmadı, öylesine sordum. Soyma. Saçma sapan. Soyla soyma. Tamam sustum ya. Sus da zaten ben gidiyorum. Ay git. Sus be. Abi beni odaya götürsene. Tamam kardeşim gel. Hop. Biz geldik. Hoş geldiniz. Ben ne yaptım? Tamam ben de geri gidiyorum. Kardeşim yemek hazır. Sen de yemek ister misin? Yok ya ben tokum, siz yiyorsanız yiyin. Tamam. Bunu arkadaşlar bir dakika şuraya koyuyorum. Babaanne eline sağlık, çok güzel olmuş. Teşekkürler kuzum. Ee, bu arada ekmeği... Ay dur. Ee, ne diyecektim? <laughs> Ya arkadaşlar ne diyecek? İçecek bir şey yok mu? Ver. Ver kuzum giteyim dur. Ee, portakal. Portakallı meyve suyu mu istersin? Kakaolu süt mü? Sade süt mü? Çilek süt mü? Hmm, ben bir kakaolu süt alayım. Tamam bu. Tamam kızım. Buyur. Ya. Teşekkürler babaanne. Bir şey değil kızım. Ben de bir karpuz yiyeyim. Ya niye yemiyorsun? Ben de bir tane karpuz. Ben bir tane üzüm yiyeyim. Ben de bir karpuz yiyeyim bari. Ben buraları toplayayım. Hiç yorulma babaanne, ben toplarım. Yok. Yok kızım. Yok kızım ben toplarım. Kızım otursan babaannen toplasın. Yok ya ben toplarım, o niye yoruluyor? Tamam o zaman bari. Tamam. Ya babaanne bırak, her gün yaptığı şey zaten. Abi. Ne? Yalan kardeşim. Arkadaşlar burada kalsın, orada durmadığı için. Tamam bıraktım babaanne oraya. Tamam yavrum. Neyse ben odama gidiyorum. Siz, size iyi oturmalar. Tamam ben de gideyim. Ben de uykum geldi zaten, yatayım. Tamam. Gel abi sen de gel istersen. Mecbur geleceğim kardeşim, ne yapacağım burada?
Biz geldik. Hoş geldiniz kardeşim. Ay ben de bu telefona bakmaktan sıkıldım ya. Ben de. E kardeşim gelsen Zeynep oyuncaklarla oyna. Aa, oyuncak var mıydı? Tabii ki de oynayacağım. Tamam sen oraya geç, ben bu oyuncakları getireyim. Al bunlar. Ve bir tane daha var, bekle. Al bu da bu. Benim de oyuncağım var abla. Tamam kardeşim dur vereyim. Bu benim. Arkadaşlar az önce ses geldiyse özür dilerim. Kardeşim arkadan vuy diye bağırdı da. Al kardeşim. Al kardeşim. Teşekkürler abla. Bir şey değil kardeşim. Dur bir dakika. Kardeşim senin şeyini almış mıyız biz? Geleceğini. He tamam. Arkadaşlar kardeşime e, dur dedim de. Ben bahçeye çıkıyorum kardeşim, geliyor musun? Evet abla ya, geliyorum. Size iyi oturmalar bahçede, ben de burada oturacağım. Tamam abi. Tamam kardeşim. Tamam abi. Ben telefonumu alayım. Ben telefonumu alayım. Ben telefonumu alayım. Hmm. Hadi gel kardeşim gidelim. Sen de mi buradaydın? Evet ben ne zamandır buradayım. Of. Abla ben içecek bir şey alacağım. İster misin? Evet kardeşim, bir çikolata bir meyve suyu olursa sevinirim. Tamam abla, getiriyorum. Telefonu tutar mısın? Tamam kardeşim. Hop. Getirdim abla. Teşekkürler kardeşim. Gel oturalım abla. Siz neye bakıyorsunuz? Sana ne? Aman abla boş ver. Dövüştüğüne değmez yani. Sen sus be. Susmuyorum. Susmuyor, ne yapacaksın? Uf tamam, ben seninle dövüşe giremeyeceğim valla. Girmedi zaten, zarar çıkarsın. Uf. Boş ver abla. Ver kardeşim şeyi götüreyim. Tamam abla.
Arkadaşlar oyunum dondu galiba, kusura bakmayın. Ben de dondu, size dondu mu bilmiyorum. Şu babaannesini de şuraya götüreyim. Arkadaşlar oturuyormuş gibi hayal edin siz. Hop. Aa gece olmuş. Kardeşim gel artık yatalım. Tamam abla geliyorum. Ben de gideyim bari. Dede sen daha gitmedin mi? Yok ya kızım ben burada oturuyordum. E dede hadi ama. Yani akşam oldu yeter. Tamam kızım geliyorum ya. Hop. Ben de rahat bir şeyler giyip yatayım. Ya ben sıkıldım. Aa bunun tokası bunda kalmış. Kardeşim sıkıl artık, gece oldu yani. Zaten sıkıldım. Uykum geldi benim, yatayım. Tamam kardeşim gel önce bezini değiştirin. Tamam abla. Ay ben üstümü değiştirip yatıyorum, size iyi geceler. Gözlüğümü de çantaya koyayım. Hı. Sonunda. Yani gel kardeşim. Geldim abla. Arkadaşlar bir dakika ben şunu halledip geliyorum. Arkadaşlar yeni fark ettim. Video çok uzun olmuş. Diğer bölüme gelin. Zaten bunlardan hemen diğer bölümü çekeceğim.